Pardon arkadaşlar, dışarıda yaşanan bir polemiğin bitmesini beklemem gerekiyordu. Dışarıdaki yaşayıcılarımızdan bir tanesi komşu bebeğini vermedi diye sitem ediyordu. Kimsede korona yok, bir tek bizde mi var falan dedi, böyle bayağı bir sitem etti, bayağı bir atarlandı. Ama en sonunda mutlu sona kavuştular. Komşunun bebeğini aldı, bol bol sevdi, aferin sana. Neyse, tabii bence de çok mantıklı yani insanların sosyal mesafeyi koruyunca resmen sana küfrediyor olması, hiç kimsede korona yok sende var diyor olması. Aslında daha çok insanın böyle atarlanmasını beklerdim ben açıkçası. Ne demek kardeşim sosyal mesafe? Ne demek? Sen şimdi bana hastalıklı mı diyorsun? Siz de böyle bir şey yaşadınız mı? Harbiden Türkiye'de daha çok olması gerekmez miydi bunun? Şu virüs karşısında aslında alınan önlemler falan herhalde bir noktaya dayanınca, bıçak kemiğe dayanınca diyelim nazikçe, İnsanlar bakalım bilim neymiş deyip bilime kısa süreli de olsa dönebiliyorlar. Tabii aynı zamanda virüs duası okunmaya devam ediyor. O ayrı mesele de. Biraz o biraz o herhalde dengelemek için. Çok fazla da bilim olmasa ondan sonra millet sorgulayıcı olur başımıza. Evet, haftanın biraz da gülelim köşesi. Seyircilerimizin yolladığı haberlerden biri olan Gazi Üniversitesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Acar istifa etti haberi. NTV'den okuyorum. Öğrencileriyle yaptığı görüntülü görüşmede kameranın açık olduğunu unutan ve kullandığı ifadelerle tepki çeken Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Orhan Acar istifa etti. Bu olayı biliyor musunuz arkadaşlar? Atlamış olabilirsiniz. Herkes bilecek diye bir kural yok. Birkaç yerden baktım. Tam olarak olayı anlayamadım. Çünkü uygulamayı tam bilmiyorum. Öğrencilerle yaptığı video konferans sırasında yanındaki kişiye kızların resimlerini de görüyoruz böylece çaktırma demiş. Video konferans görüşmesi başlarken kendisine soru yönelten kız öğrencilerin isimlerini söyleyip yanındaki kişiye kızların resimlerini de görüyoruz böylece çaktırma diyerek güldü. Öğrenciler bu söylediklerini duyar demesi üzerine sesle gidiyor yanıldık diyerek elini başına götürdü. Hangi başına? O ana ilişkin görüntü sosyal medyada paylaşıldı. Çok sayıda öğrenci ve kullanıcı Acar'a tepki gösterdi. Bunun üzerine istifa etmiş. Altta da işte neler neler yapmış onları yazıyorlar. Twitter'da bir paylaşımını görmüştüm bu olayın. Altta yazmışlar böyle sapıklar başa geliyor. Böyle ruh hastaları başa geliyor. Böyle cinsel sapkınlar başa geliyor. Böyle işte insan değil bu zihniyet falan diye. Böyle teknolojiden anlamayan adamlar başa geliyor demek lazımdı. Bu abimizin hatalarını söyleyelim. 1. Teknolojiden anlamamak dedik ama bir seyircim buna cevap olarak bu gerçekten karışık bir uygulama dedi. Yani ne zaman sesin gittiğini ne zaman gitmediğini göremiyorsun dedi. Ama şöyle bir şey var. 2 dakika işte konuşma kızlarla ilgili. <laughs> 2 dakika kızlarla ilgili konuşma diyorum ya. Şimdi ünlü olmanın birçok zorluğu var o konuda yani. Şey yapamıyorsun çünkü.
Ciddi ciddi bir kız geçiyor, böyle dönüp de birkaç saniyeden fazla bakamıyorsun. Çünkü her an her yerde kamera olabilir. Ondan sonra Efe Aydal kızlara baktı olabilir. Erkek olan arkadaşlar bilir. Çoğu zaman kafanızda başka şey dönerken bile gözler kendi kendine gider yani. Onu siz kontrol bile etmezsiniz aslında. Sonra bir anda uyanırsın. Lan dersin, umarım kimse görmüyordu. Ha millete anlatamıyorsun ki. Ben bakmıyordum, gözlerim bakıyordu diye. O ne demek diyorlar. Vallahi her insanda var. Yapacak bir şey yok. Ama işte susacaksın yani. Benim avantajım en azından o oldu. Sürekli göz önünde olduğumu düşündüğüm için ki gerçekten hiç beklemediğin zaman seni tanıyan birileri çıkabiliyor. O yüzden kontrolü elden bırakmıyorsun. Şu hiç yapılacak bir hareket değil yani. Çıkıp da şunu demiyorum. Aa çok ayıp. Sen kızlara mı bakıyorsun? Yani kime baksın? Erkeklere mi baksın? Oh oh ne güzel oğlanların resimlerini görüyoruz dememiş herhalde adam. Gerçi öyle olsa sahip çıkan bir kesim olurdu. <laughs> Şimdi hiç kimse sahip çıkmamış. Bu herkesin bildiği ama konuşmadığı bir olay. Hani erkekler öğretim görevlisi falan olduğu zaman, öğrenciler kız olduğu zaman arada böyle bir bariyer olduğunu düşünüyor ve öğretmenler, hele ki üniversite öğretmeni yani, öğrencilerine asla o gözle bakmaz. Ya imkanı var mı? İmkansız bir şey yani. Hormonlarını aldırman lazım. İmkansız bir şey. Ama işte susacaksın. Hitabet yeteneği çok önemli bir şey arkadaşlar. Birçok şeyden daha önemli. Benim vardığım iki tane sonuç var. Bir tanesi ne söylediğin çok önemli. İkincisi de ne söylemediğin çok önemli. Bu birinci hata. İkinci hata da ortaya çıktıktan sonra niye istifa ediyorsun ki? Şey dersin. FETÖ'yle çok mücadele ettiğim için FETÖ'cüler bana montaj yaptı. Söyle bunu. Bir süre tepki çeker. Ondan sonra unutulur. Acaba harbiden görevde alınır mıydı? Öyle diyecektin abi. Cumhurbaşkanımızı çok desteklediğim için FETÖ'cüler bana kumpas yaptı diyecektin. O zaten benim sözüm değildi diyecektin. Kelime kelime ondan sonra onun ağzı oynatıldı. Ağzı oynatma teknolojisi işte filanca yerde Hollywood'da da bu zaten kullanılıyor. Kelime kelime oraya monte edildi. Zaten de gavat dememişti, kavas demişti. Kızların resimlerine bakıyoruz dememişti orada. Hızların resimlerine bakıyoruz. Aynen. Bu kadar basit ya. Alta mesela alt yazı yazacaklar. Oh oh iyi. Böylece hızların resimlerini de görebiliyoruz. Orada çünkü ping hızına bakıyor aslında adam. Anlatabiliyor muyum? Ping hızına bakınca hızların resimlerini de görünce daha rahat bağlantı kurabiliyor. Siz yanlış anladınız. Böyle diyecektin. Hiç bilmiyorsun bu işleri. Abi o değil de keşke biraz daha <laughs> keşke biraz daha konuşsaydı. Bıraksalardı ya da onlar da fark etmeseydi keşke biraz daha konuşsaydı. Ya düşünsene görülmediğini düşünüyormuş falan böyle.